Eşref elinde bulunan kısıtlı sermaye ile bir işletme sahibi olmayı hayal etmektedir. Az sermaye ile patron olma umuduyla çalmadığı kapı kalmamış ancak hepsinden eli boş dönmek zorunda kalmıştır. Tam ümitleri tükenmek üzereyken tüm hayatını değiştirecek bir işaretle karşılaşır. Mevzubahis çiğköfte. Broşürde yer alan mevzubahis şubesine gidip önce çiğ köftenin lezzetini kontrol etmek ister. Çiğ köfteyi yediği anda hiç ummadığı bu lezzet karşısında narayı patlatır.
Hey! Allah be!
Ardından hemen mevzubahis çiğ köftenin internet sitesine girip bayilik başvurusunu yapar. Başvurusu kabul edilen Eşref az bir sermaye ile kendi işinin patronu olur ve yaptığı doğru yatırımın keyfini sürmeye başlar.
Sonunda dükkan sahibi olduk, iyi mi?
Mevzubahis çiğ köfte ise gerisi teferruattır.